Sevgili öğrenciler, öncelikle herkese merhaba. Öğrenci girişinin nasıl yapılacağını bir video ile sizlere anlatmak istedim. Öncelikle dijital deney platformuna girdikten sonra karşınıza iki tane buton gelecek. Bunlardan birincisi öğretmen girişi, ikincisi ise öğrenci girişi. Öğrenci girişi butonuna tıkladığımızda karşınıza sınıf düzeyleri gelecek. beşinci sınıf, altıncı sınıf ve yedinci sınıf. Hangi sınıf düzeyine gidiyorsanız hemen altındaki derse gitmek için tıklayınız butonuna tıklıyorsunuz. Ben şu anlık beşinci sınıftan göstereyim. Bütün sınıf düzeylerinde aynı, hiçbir fark yok. Karşınıza deney videoları ve alt tarafta etkinlikler geliyor. Deney videosunu izlemek için videonun üstüne tıklıyorsunuz ve karşınıza şu şekilde bir ekran geliyor. Üst tarafta kullanıcı adı, alt tarafta şifrenizi girerek daha önceden kaydolduysanız erişebiliyorsunuz. Eğer kayıtlı değilseniz sağ üst taraftaki Sign Up butonuna tıklıyorsunuz ve gelen ekrandaki alt tarafta Sign Up with Edpuzzle butonuna tıklıyorsunuz. Buradan kaydoluyorsunuz arkadaşlar. First name adınız, last name soyadınız, username ilk baştaki kullanacağınız kullanıcı adınız, adınız ve okul numaranızı yaparsanız sizin için daha kolay olacaktır. Username'i yazarken Türkçe harf kullanmamaya dikkat ettim. Bir hatayla karşılaşabilirsiniz. Adım Görkem olmasına rağmen Gorkem olarak girdim. Ve bir şifre belirliyorsunuz. Ardından alt taraftaki Join Class butonuna tıklıyorsunuz. Ve videonun içine giriyorsunuz. Play tuşuna bastığınızda videonuzu izlemeye devam ederken arada sizler için hazırlamış olduğumuz sorular var. O sorulara da cevap vererek videoyu izleyebiliyorsunuz.